iki bin üç iki bin dört yıllarında Irak'ın işgali sürecinde Saddam yönetiminin devrilmesi sonrasında Irak'a iki kere uzun sürelerle gittim. O zaman Associated Press'te çalışmaktaydım. Çoğunlukla Bağdat Büro'ya bağlı, haber merkezine bağlı günlük olayları takip ediyordum. E, zaman zaman da kısa e, süreler için Amerikan birliklerine iliştirildiğimiz e, oluyordu. Bu e, görevlerden birinde e, yine e, Amerikan haber, e, Amerikan birliklerinin basın ofisinden A P'ye bir haber geldi ve işte ertesi gün şu saatte şurada olun, bir gazeteci, foto muhabiri ve radyo muhabiri bizimle gelecek dediler. Ve biz o, o son ana kadar nereye gittiğimizi ve bizi nelerin beklediğini bilmiyorduk. Birliğe katıldıktan kısa bir süre sonra anladık ki Felluce kasabası kuşatılacak. Biz de buna tanıklık etme imkanı bulacaktık. İliştirilmiş gazeteci dendiğinde birçok tartışma ortaya çıkıyor. Soru işaretleri akıllara geliyor. Aslında sadece kendileri ne görmek isterlerse ve sizi nereye götürmek isterlerse, neye tanıklık etmenizi isterlerse ona ulaşabiliyorsunuz. Çok da avantajlı bir pozisyon değil. Lojistik anlamda düşündüğünüzde sadece size e, ulaşım sağlıyorlar. Hatta nerede kalacağınız bile son anda belki şansınıza, belki sizin maharetinize kalıyor. İşte bu Felluce e, kuşatmasında da bir noktaya kadar birliklerle, Amerikan birlikleriyle, askerleriyle geldik ve onlar e, kendi harekat merkezlerini kurdular, komuta merkezlerini. Bize de işte siz de şurada bir yerde kalın dediler. Ama tabii kalacak hiçbir yerimiz yoktu. Çok da hazırlıklı değildik. Çadırımız yok, sahrada e, uyku tulumumuz yok. Gerekli malzememiz yoktu ama şansımıza orada bir e, mezarlık vardı. Mezarcının evinde e, mezarcı bizi konuk etti ve o sayede başımızı sokacak bir yer bulduk. Yoksa hani biz de geldiniz, buyurun çadır, buyurun e, yeme içme, böyle bir aslında lüks tarafı yok. Zaten savaş ortamındasınız. Bunun e, her türlü zorluğunu yaşıyorsunuz. E, öte yandan e, tabii ki birçok noktada da haber almanız ya da haber yapmanız da engelleniyor. E, tehlikeli olduğu için de bu şeyde, o olayın özelinde bizi Felluce kasabasının içindeki operasyonlara ve çatışmalara götürmediler. Biz şehrin dışında Her gün e, birliklerin şehre gidiş gelişini izleyip uzaktan da e, sadece e, çatışma seslerini dinler olduk. Bu süreçte e, kasabaya insani yardım geldi. O insani yardımı takip etmek üzereyken bir şekilde yolum e, Amerikan askerlerinin e, yaralılarını ilk yardım e, yapabilmeleri için oluşturdukları bir geçici sahra hastanesine ya da ilk yardım noktasına düştü yolum. Orada beklerken bir süre sonra e, bir asker geldi. Asker getirdiler. Yaralı ya da ölü olduğunu bilemiyorduk. İşte yere koydular askeri. Doktor son kontrollerini yaptı. Öldüğü anlaşıldı. Biz de tabii çok mesafeden, belli bir mesafeden izliyoruz olanları. Birden askerler e, ölen arkadaşların etrafında toplanıp dua etmeye başladılar. Bu Amerikan ordusunda yaygın bir gelenek değil, bir adet değil, her zaman yapılan bir şey değil. O gün o olayın özelinde e, o duygu yoğunluğunda gerçekleşti. Ben de sadece bu anı üç kare fotoğrafını çektim. Çünkü öncesinde zaten bir gerginlik yaşamıştık. Devamlı yaralı, ölü, taşınan bir nokta, habercilerin orada olması bayağı rahatsız ediyordu onları ve moraller zaten bozuk. O noktada ciddi bir tartışma değilse de aramızda bir gerginlik olmuştu öncesinde. İşte bana fotoğraf çekmemem gerektiği söylenmişti. Ama ben o anda bunun kendimce iyi bir fotoğraf olduğunu, o yaşanan durumu çok iyi ifade ettiğini düşündüğüm için bir şekilde risk aldım ve o üç kareyi çektim. Tabii o şeyde, ruh halinde kimse beni görmedi. Sonuçta fotoğrafı akşam kaldığımız yere döndüğümde gönderdim. O zaman teknoloji tabii işte cep telefonu yok, internet yok, uydu telefonlarından bağlanıyoruz. O kadar anında e, fotoğraf servisi etme gibi bir lüksümüz de yok. Zaten savaş koşulları çok da e, teknolojik olarak da iyi imkanlarda değiliz. Neyse, e, ertesi gün e, birçok gazetede bu fotoğraf birinci sayfada yer aldı Amerika'da. Burada e, aslında doğru yerde doğru zamanda olmanın e, şansını ben yaşadım. Çünkü eğer o fotoğrafı bir hafta önce ya da bir hafta sonra çekmiş olsaydım bu kadar büyük yankı uyandırmayacaktı. Sıradan bir Amerikan askerinin ölümü gibi algılanacaktı. Ancak o gün öyle büyük bir şans, öyle bir büyük bir denk geldi ki, ki doğru yerde ve doğru zamanda olmanın e, faydasını gördüm. Çünkü o gün, yani ertesi gün gazetelerin basıldığı gün Amerika'nın Irak işgalinin birinci yıl dönümüydü. Ve gazetelerin birinci sayfalarında bir yıl önce bir yıl sonra şeklinde yayınlandı haberler. İşte bir yıl önce askerlerin Amerikan heykelini, Saddam heykelini indirmesi, işte heykelin yüzüne Amerikan bayrağı sarması ve bir erken zafer kutlaması vardı. Ama bir sene sonrasında ise Felluce gibi çok küçük nüfuslu, çok bilinmeyen bir kasabada bile direnişle karşılanış, karşılanıldığı ve bu direnişin kırılamadığı ve bu, bunun bir bir anlamda yenilgi ya da başarısızlık olduğu kamuoyunda, Amerikan kamuoyunda konuşulmaya başlanmıştı. Dediğim gibi doğru yerde, doğru zamandaydım. Bir yıl önce, bir yıl sonra tam tarihleri çok denk geldi. Ve iki bin dört yılı jürisinde de fotoğrafı iki bin dörtte çektim. iki bin beş yılı jürisinde de Associated Press'in Amerika'nın Irak işgali konulu son dakika haberi portfolyosundaki yer alan fotoğraflardan biri oldu fotoğrafım. Bu bana Türkiye'deki ilk Pulitzer kazanan Türk gazeteci olma onurunu kazandırdı. Bunun sonrasında olumlu olumsuz birçok tepki aldım. Bir kısmı iliştirilmiş gazeteciliği sorguluyordu. Bir kısmı işte benim bir Amerikan haber ajansına çalıştığımı ve tabii ki Amerikan merkezli bir haberin Pulitzer almasının çok normal olduğunu, farklı farklı yorumlar ve eleştiriler geldi. Ben özellikle iliştirilmiş gazetecilik noktasına takıldım eleştirilerde. Bunun e, tabii ki bir avantajı var her zaman ve o zaman da vardı. Ama e, yine de e, iliştirilmiş gazeteciliği bir e, medya mensubunun amaç olarak değil, araç olarak görmesini e, doğru buluyorum. Yani gidelim, görelim ve olabildiğince gerçekleri yansıtalım. Aksi takdirde eğer ki iliştirilmiş gazeteciliği reddedersek, işte buna dahil olmayı reddedersek bu sefer hiçbir yere gidemeyeceğiz, hiçbir gerçekle yüzleşemeyeceğiz. Bu noktada en azından her şeyi gösteremesek bile en azından Tanıklık edebileceğimiz haberlerin bile dünya tarihine büyük iz bırakacağını ya da bazı şeyleri değiştirebileceğini düşünüyorum. Geldiğimiz noktada bırakın iki bin üç iki bin dörtleri, bugün daha da zorlaştı ve iliştirilmiş gazetecilik bile neredeyse tarih olmak üzere. Çünkü artık hiçbir yere gazeteci istemiyorlar, hiçbir yere götürmüyorlar. En basit bir spor kulübünden ya da bir sanayi kuruluşundan devlet kuruluşlarına, organlarına kadar herkes bizim fotoğrafçımız var, bizim kameramanımız var, sizin gelmenize gerek yok, biz çeker size dağıtırız noktasına geldi. İşte bir zamanlar iliştirilmiş gazeteciliği eleştirirken maalesef şu an iliştirilmiş olmaya bile e, halimiz kal- kalmadı. O kadar kötü bir noktaya geldik. Bu noktada tabii e, çok medya mensuplarının, gazetecilerin çok direnmesi gerekiyor. Ama bu direnç de maalesef e, gerek kurumlar tarafından gerek meslektaşlar tarafından yeteri kadar gösterilmediğini düşünüyorum.